Rusya, Ekim ayında üçüncü kez Türkmenistan'dan ihracat uçuşu düzenliyor. Sibirya Hava Yolları'nın Türkmenabat'tan Moskova'ya bir sonraki ihracat uçuşunun yirmi dokuz Ekim'de yapılması planlanıyor.
İlgili duyuru,
Türkmenistan'daki Rusya Büyükelçiliği Konsolosluk Bölümü Telegram kanalında yayınlandı. Uçuş S yetmiş sekiz bin beş yüz otuz altı, Domodedovo Uluslararası Havalimanı'nın resmi web sitesindeki programda gösterilmektedir.
Bu uçuş, ihracat uçuşu ve Ekim iki bin yirmi birde
yirmi beşinci üçüncü olacak. Ortalama olarak, Rusya Büyükelçiliği Türkmenistan'dan Moskova'ya ayda iki ihracat uçuşu düzenlemektedir.
Böyle bir uçuş en Ekim'de
son yirmi iki gerçekleştirilmişti. Rusya ile düzenli uçuşlar, küresel salgın nedeniyle Mart iki bin yirmide askıya alındı.